Selam. Mesajlarınızı alalım. Haydi. Haydi mesajlar. Aa, güzel geldi. Aa, yapıştı. Güzel geldi, güzel. Şuraya bir kart daha mı alsam? Altını alayım ya. Aa, bu ne? Peki, hemen şöyle bir enerji alıyorum. Bir taraf eğlenirken bir taraf üzülüyor arkadaşlar. Umarım üzülen tarafta, kafayı yiyen tarafta siz değilsinizdir ki ben bu kartı görmeden önce de burasının sizin geçireceğiniz güzel zamanlar olduğunu hissettim. Hemen şimdi bakıyorum. Hemen bakıyorum. Ne yapıyor bu insanlar? Ay inanamıyorum. Yani kılıçlara bakın, kartlara bakın. Zaten aynı kart geldi ve üst üste sıralı seri halde geldi. Peki bir kişi şimdi ne kadar üzgün olduğunu ve ne kadar kafayı yemekte olduğunu da belli etmemek için de eğleniyor gibi görünebilir. Ama hayır, şu kart geldikten sonra daha da eminim. Bir kere burada şimdi uyanları alın. Herkese de her mesaj uymayabilir ama burası siz kendi yolunuza gitmişsiniz ya da gidiyorsunuz. Kendime önceliği vereceğim. İsteklerimi, kendi adıma belirlediğim hedeflerimi yerine getirmek üzere çalışacağım. Odak noktam bu olacak. Ben bu yolda devam ederken, evet bana eşlik etmek istersen ben de sana eşlik ederim. Senin hayatındaki kendi sürecinde. Yani böyle bir karşılıklı ve dengeli bir şey yaşayacaksak buyur gel hayatıma hoş geldin. Başımın üstünde yerin var ama hani sen de pek böyle davranamıyorsun. O yüzden ben artık odağı kendime çevirdim ve kendime öncelik vermeye karar verdim diyenler, burası size hitap ediyor. Böyle yapmışsınız. İşimdeyim, gücümdeyim. Bana destek olan insanlar var. Kendime yeni bir sosyal çevre edindim. Yani çok da fazla kafaya takmak istemiyorum. Bu süreçleri hafif atlatmak istiyorum diyorsunuz siz sanki. Sizde bu varken de karşı tarafta bunun şöyle 180 derece tersi var yani. Kafayı yiyor. Bu süreçler yaşanırken de zaten kendisini böyle açmazlara, çıkmazlara çok fazla sokma eğiliminde olan biri olabilir. Siz bu kişinin karanlığından ve depresifliğinden kurtulmak istemişsiniz gibi geliyor bana.
Yani hep de olumsuz düşünüyorsun, hep de işte yoktan problem var ediyorsun. Hani durduk yere her şey için hani endişeleniyorsun ve felaket tellallığı yapıyorsun. Ruhumu darlıyorsun <laughs> deyip geride bırakmak istediğiniz, en azından biraz böyle bir kendinize alan tanımak için uzaklaştığınız birisi de olabilir. Ama bu kişinin de şu anda durumu hiç iyi değil. Hiç iyi değil yani. Özellikle de sizin kendi yolunuzda gittiğinizi ve neşeli olduğunuzu gördükçe de kendi karanlığı ona daha da çok batıyor. Çok batıyor yani. Ne yapayım? Ay şey olsun. Onun da yolu açık olsun. Yolu ışık olsun yani. Ay neler oluyor? Hep kartlar çift çift geldi. Bu ne? Ya burada sizi kaybettiği için ay çok üzülen biri var yani. Böyle şeyler olunca da benim içim parçalanıyor. Ben kıyamıyorum insanlara. Bazen şakasına söylüyorum falan tabii. Ama onlar yani hepimizin yaptığı ufak tefek işte latifeler. Kimsenin kötülüğünü istemeyiz sonuçta, değil mi yani? Çok üzülüyor burası. Çok pişman olan biri var. Yani ve gerçekten hep mi aynı kartlar gelir? Bir taraf mutlu mesut hayatıma devam ediyorum dedikçe diğer taraf dibe batıyor yani. Bunu mu dilediniz siz? Ne yaptınız? Burada bir de judgment geldi çünkü. Yani kötü dilekler mevzusuna hiç girmeyeceğim. Şimdi bir şey söyleyecektim ama onu hemen söylemek istemiyorum. Şu anda <laughs> kapatıyorum orayı. Gereksizdi demek ki. Şimdi bu kişi şunu soruyor kendisine. Neden bu insan mutlu ve neden ben mutsuzum? Bence de sormalı. Yani bence de sormalı. Ancak bu şekilde hem sizin mutluluğunuza engel olma <laughs> dürtülerinden kurtulmuş olacak hem de kendisi biraz ışığı bulmuş olacak. Özellikle de bu kişi şu anda bensiz neden mutlu diye soruyor sizin için. Sizin mutluluğunuza ve neşenize anlam veremiyor sanki burası. Bakın dediğim gibi bir takım olumsuzluklar yaşanıp ayrılmış ve kendi yolunuza gitmeyi tercih etmiş olabilirsiniz. Bu süreçleri gördükten sonra sizin hani kendi mutluluğunuzu tercih ettiğinizi gördükten sonra da e, üzülüyor ve pişman oluyor ve sorgulamalar yaşıyor olabilir. Evet, o geçerli ama bir yandan şöyle bir şey de var. Ben burada biraz da olaylara olumsuz tarafından bakmayı alışkanlık haline getirmiş birini görüyorum ve hani biraz da siz bundan sanki uzaklaşmak istiyorsunuz. Yani içimi karartıyorsun. Hani hep mi dramsın, hep mi trajedisin? Elbette ki kötü, berbat hani travmaları falan anlatmıyorum.
Öyle bir haksızlık yapmıyoruz yani kimseye. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bu kişinin sorduğu soru, vay ben bu haldeyken <laughs> o gider nasıl eğlenir? O nasıl mutlu olur? Nasıl gezer tozar? Nasıl hayatına bakar? İşte böyle bakar. Sen de öyle bakarsın diyeyim. Ne diyeyim yani? Aynı kartların gelmiş olması koca koca destelerden. Sorgulama içerisinde bu kişi çok çok fazla soru soruyor kendisine. Hep düşüncelerde, o kadar çok düşünüyor ki yani hepsi düşünce kartları, bakın. Şuradaki kartlara bakın. Hepsi düşünce. Ah. Yani ya ben ne diyeyim, böyle içime şey geldi biliyor musunuz? Gerçekten göstersem <laughs> anlaşılır mı? Ürperti geldi yani. Çok üzüldüm haline. Berbat durumda şu anda bu kişi. Berbat durumda, yıkık. Hepsi kılıç, hepsi karamsar düşünceler. Başını kaldıramıyor. Buralar böyle çok uyuyor falan olabilir cidden. Yataktan çıkamıyorum hiç. Çünkü hep yatağında şeyler var. Görseller. Yani hiçbir şey yapmaya halim yok, mecalim yok, dermanım yok, motivasyonum yok diyor. Neşesini kaybetmiş. Siz herhalde kendi neşenizden onu da besliyordunuz. Şimdi onu beslemeyip kendinizi besliyorsunuz ya da size mutluluk veren insanları besliyorsunuz neşenizle işte. Yani çok çok üzgün, çok pişman. Pişman ama böyle şeydi bir pişmanlık yani. Hani hala böyle çok karamsar bir pişmanlık. Hani bazen böyle bir pişman olursun ama hemen özür dilemek istersin falan, hemen toparlamak istersin. Öyle de değil yani. Kartlar hep kara kara, gri gri. Çok karanlık. Bilmiyorum. Üzüldüm ben bu kişinin haline. Sözlerime biraz daha dikkat edeceğim. Çok fazla düşünüyor. Şimdi bu sürecin elbette ki yaşanması gereken bir süreç bu ve bu kişinin de düşünmesi ve cevaplar bulması gerekiyor. Yani bu kartlar buraya boşuna gelmedi. Yapacak, öyle olacak. Yani kendi cevaplarını da kendisi bulacak. <clears throat> Nasıl oluyor da siz onsuz mutlusunuz? Nasıl oluyor da siz hayatta mutlusunuz? Bunu çok sorguluyor ve kendi mutsuzluğunun nereden kaynaklandığını sorguluyor. <laughs> Şimdi bu kişi evet bir süre böyle bir şeysiz, motivasyonsuz, isteksiz, sizin de keyfinizi, mutluluğunuzu da biraz kıskanır halde diyeyim. Geçirdikten sonra zaten bir onlu kartınız buraya geldi. Ya sizde zaten hiçbir şey yok, bakar mısınız? Siz o yani hani eğlenirim, gülerim, ne yapalım, olmuyorsa olmuyor. Kimsenin beni aşağı çekmesine izin vermiyorum modundasınız.
İşte bu kişi sizi de aşağı çekmek gibi bir şeyi yok açıkçası. Öyle gelmedi. Burada hani üzüntüsünün de böyle bu kadar pişmanlığının da bu kadar karanlık olduğunu söylememden kastım. Böyle şey de değil yani hani ne telafi etmek istiyor ne de sizi aşağı çekmek istiyor. Yani gerçekten çok kabullenmiş. Böyle hep böyle gidecek falan diye düşünen, ben hep böyle bir insanım herhalde ve bu karanlıktan hiç çıkamayacağım diye düşünen bir insan. Ama yani bir değişim oluyor sonrasında. Sonrasında hızlı gelişmeler var. Çünkü çok iki tane hızlı kart var. O kadar çok hani hareketsiz kalıyor ki diyeyim ve düşüncelerinden de kurtulamıyor yani. Biraz böyle patlama noktasına geliyor bu insan. Ya keşke şu sorduğu soruların cevaplarını doğru bir şekilde verebilse. Umarım verecektir. Ama bana biraz daha şeyi gösteriyor yani. Kendi içinde daha çözmeden, daha soruların hepsini sormadan ya da hepsini cevaplamadan size bir hamle yapacakmış gibi hissettiriyor. Çünkü dayanamayacak artık. Patlayacak yani. Bu kadar daraldım, bu kadar stresliyim, bu kadar üzgünüm. O mutluluğu yakalamayı başardı. Devam ediyor. Biraz daha beklerse de sizin ondan iyice uzağa gideceğinizi düşünecek olabilir. O yüzden daha hepsini cevaplamadan böyle bir patlama raddesine gelip size bir hamle yapacak. Hızlı ve beklenmedik bir şekilde. Çünkü yani balon şişiyor da şişiyor şu anda. Bilmiyorum, şuraya bir kart daha alasım geldi benim. Şöyle söyleyeyim, hala böyle toksik ve kötü bir şey <laughs> söylemek istemiyorum arkadaş hakkında. Öyle de görmüyorum. Görsem söylerim gerçekten. Ee, yani şunu yapmak istiyor aslında. Hani neşenize ortak olmak istiyor ve sizdeki neşeye, keyfe benzer bir şey yakalamaya çalışıyor. Sadece böyle bir ilişkiyi tamir etmek ya da hani tekrar bir araya gelmek, barışmak gibi de değil. Elbette ki burada bir barışma şeyi var, mesajı var. Ama çoktan yolları yürümüş olabilirsiniz. Çoktan sayfayı kapatmış olabilirsiniz. Ona rağmen böyle bir arayıp sorup hani bir taşma noktasına geldikten sonra ama biraz böyle o sizdeki mutluluğun köşesinden yakalamaya çalışacak bu kişi. Daha çok böyle hani sizi mutsuz etmek ya da işte sizin mutluluğunuzu kıskandığını söylemek ya da işte bunu bozmaya çalışmak gibi bir şey değil. Hani ya ben kötüyüm, sen iyi misin? Evet, ben iyiyim. Tamam, iyi ol. Hani işte belki diyeceksiniz ki yani sen de iyi ol. Hani neyse. O da buradan böyle ufak bir parça yakalayacak ya. Böyle evet hani İnsanlar mutlu olmaya devam ediyorlar bir şekilde. Ben de böyle olmalıyım. Ben de bu karanlıktan çıkmalıyım ve kendime böyle bir bakış açısı edinmeliyim diyecek. Yani burası güzel, kuvvetli bir kart. Bunu yaptıktan sonra bunu yapmış olması sizin de hoşunuza gidecek olabilir. Burası çok böyle gerçekten yerleşik şeylerin değişeceğini gösteriyor şu açılımda. Böyle zaman size hani beklemediğiniz şeyler getirebilir. Beklenmedik gelişmeler de var zaten. Ne diyeyim, bu insanın böyle mutluluğuna yardımcı olabilirsiniz. Zaten böyle bir şey var dediğim gibi size öykünerek bir şey yapma isteği. Sırf böyle sizin kendi halinizdeki o durumlarınızı gördükten sonra, kendi mutluluğunuzu yaşadığınız halleri gördükten sonra feyz alacak da olabilir. Yani böyle tatlı bir son var burada. Hani büyük aşk tekrar barışacaksınız falan gibi bir son yok gerçekten. Zaten son nokta da yok bakın. Şu anda eğer ki böyle bir şey yaşıyorsanız, bu durumda da siz varsanız, yani keyfime bakıyorum, mutlu olmaya çalışıyorum, karanlıkta kalmayacağım, önüm aydınlık olsun istiyorum diyorsanız zaten böyle devam edin elbette ki. Ama bu aslında karşı tarafa da yarıyor. Öyle söyleyeyim. Şu anda çok çok kötü ve karanlık. Benim dediğim gibi içim acıdı, böyle şey yapasım geldi. Hani teselli edesim falan geldi. Ama onun adına da umarım ki bu kadar kötülüğü siz dilememişsinizdir ki öyle tahmin etmiyorum zaten. Onun adına da böyle bir parıltı olacak yani. Bu kişinin bu karanlık halleri sizi de biraz üzdüyse, bunalttıysa siz zaten olduğunuz gibi devam edin. O buna yaklaşmaya ve böyle bundan kendi hayatına bir parça katmaya çalışacak olarak görünüyor.